Ne arıyorsunuz lan siz burada? He? Benim evlatlarım canlarıyla uğraşırken siz burada kahve içip dedikodu mu yapıyorsunuz lan? Çıkın!
Ay ne oluyor ayol sen? Ah! Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ne bağırıyorsun kız? Ne istiyorsun bizden?
Ay Hasibe, o elindeki bidon ne?
Benzin bu Safiye, benzin. <laughs> Malumun havalar acık soğudu ya. Şöyle yanarlı dönerli bir ısıtıcı yapacağım ortaya hepiniz için. Bu konağı da sizi de cayır cayır yakacağım lan.
Ay Safiye abla ne diyor bu deli? Hakikaten yakar mı bizi? Yakar anam yakar. Şundaki surata bak, psikopat.
Hasibe! Kız bırak şu elindeki bidonu, deli misin nesin be manyak?
Delirtmeyeceydin Refika. Bak duyuyor musun lan beni? Refika diyorum he. Hanım da demiyorum farkındaysan. Lan! Sizin yüzünüzden evlatlarım ölüyordu lan! Aynını size yapacağım. Aa, bu kapıya ambulansları yığacağım. Hepinizi cayır cayır yakacağım ulan. Bakın hele şimdi. Aa, bakın lan!